Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba. Hepinize birden merhaba arkadaşlar. Burada arkadaşımın kardeşi, arkadaşım ve ben varız.
Bugün
Seslenin siz ikiniz de.
Ve like.
evet, Şeyma yine bir şeyler diyor. Ne diyor acaba?
Ve like.
Arkadaşlarımla bugün ilk defa video çekiyorum arkadaşlar.
Evet, ben hazırım. Şimdi hemen bir tane araba alalım.
Oyunumuz Brookhaven.
Evet, şunu alalım.
Brookhaven. Söyleyemedim pardon.
Roblox yüklemeyi unutmayın ve abone olun, videomuza like atmayı unutmayın.
Ay.
Bize de
Evet. Ben ve Oyunlarım TV abone olun.
Artı Feyza YouTube ve tabii ki de bu kanal Eğlence Kraliyeti ve Ayşegül Anlatıyor.
Çünkü Feyza YouTube arkadaşlar eğlence Ayşegül Anlatıyor ve Eğlence Kraliyeti, ben ve Oyunlarım TV ve Feyza YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada Feyza'yı çekilişlerden belki görmüşsünüz. Feyza YouTube kanalı. Şimdi buradan bir ev alıyoruz.
ama beni görmemişsiniz.
Evet.
Evet, çünkü Feyza'nın kardeşinin henüz bir kanalı yok.
Çünkü kanalı olmayacak.
Olacak.
Önce benim asıl arkadaşım oynayacak. Daha sonra arkadaşım kardeşi oynayacak. Daha sonra ise ben oynayacağım.
Sence ne ev alalım?
En son 17 güzel oluyor. <laughs>
Bakın şu kırmızılı ev, etrafı kırmızılı çevrili evleri almayın. Çünkü arkadaşlar onların içinde koliler falan var. Bu evler daha yapılmamış. Şunun pembesi yok mu ya?
Yaparız pembesini. Ben yaparım.
Nasıl? Şuna tıkladım.
Tıkla.
Tıkladım.
Şimdi bekliyoruz şimdi.
Şuna mı tıklıyorum?
Buna tıklıyoruz ve pembesini
Şuradaki renk. Ev rengi dur. Pembe.
kendi evimizin rengini seçebiliriz şu şekilde gösterelim. Buna çarpıyoruz. Buradan gördün mü?
Yok, pembe nasıl yapacağım? Heh.
Heh.
Evet.
Bu şekilde pespembe bir evimiz oldu.
Şimdi pembe oldu. Şimdi garajımızı açalım. Arabamızı koyalım.
Ay ben taktım bu arabayı ya.
Ama araba güzel işte.
Ekranı bir yakınlaştırsana, arabanın içini gösterelim arkadaşlar.
Evet, arabanın içi böyle. Bir tane araba var, gülmekten ölürsünüz. Arabanın içinden şey geçiyor arkadaşlar. Tekerleklerin birleştiği nokta.
Ama mavi konuşuyor.
Şeyin içinden
Arkadan kuş sesleri gelebilir bu arada.
Mavi.
Ayşegül'ün kuşu, Maviş adlı bir kuş.
Zaten bazılarınız tanıyordur onu.
Evet, şimdi bir dakika. Evin garajını kapatalım ve eve girelim. Evet, burada gördüğünüz gibi böyle bir tane oda var. Bu oda bizim değil.
Arkadaşlar isim sırası olarak Feyza, Şeyma ve Ayşegül oluyor.
Arkadaşlar buraya YouTube'da Ayşegül canlı yayın yaptığı zaman Roblox yükleyip katılmayı unutmayın. Ve Ayşegül'ün yaptığı ev şöyle. Burada iki kişi yatacak. Bu odada iki kişi yatıyor.
Daha doğrusu benim yaptığım değil şu an. Arkadaşım oynadığı için arkadaşım yaptığı ev.
Burası banyo.
Banyo.
Tabii ki de burası da bir tane arkadaşımızın odası olacak. Pembiş pembiş. Asıl YouTube'daki Ayşegül'ün odasına gelelim. Evet, Ayşegül'ün odasında yatak, koltuk, bilgisayar ve buradan geçtiğin zaman şu iki kapıdan, şu kapı değil, şu kapıdan geçtiği zaman Ayşegül'e ait bir tane banyo var.
Abi yapma.
Ve şuradan geçtiğin zaman burada kasa var.
Şu an sana ait bir şey.
Kasa.
Çünkü sonra sıra bana gelecek, evi değiştireceğim.
Kasa falan var burada.
Ay pardon, Şeyma'ya gelecek sonra.
Ama abi bizimki gibi konuşuyor.
Burada kıyafet, burada kıyafet yeri var. Burada kasa var. Sakın kasayı patlatmayın. Hırsızlar geliyor bu arada oyunda.
Feyza, bence daha fazla uzatmadan sırayı Şeyma'ya bırakalım.
Tamam. Ondan önce bu kapıyı açmak için kapının kulpuna iki kez tıklıyorsunuz. Ve size yepyeni güzel mi güzel bahçeniz.
Bir bahçe çıkıyor. Şimdi sıra Şeyma'ya geliyor.
Şeyma'ya geçmeden önce bir oynayalım mı biz? Çünkü oynama olmadı. Bir evi tanıttık sadece. Evet, garajımızdan hemen.
Bakalım aradan 4 dakika, neredeyse 5 dakika olacakmış.
Zaten dakikalar hızlı. Buradaki yeşil ev aldık. Biz onu pembeye çevirdik. Bakın buradaki eve şimdi bakalım. Bu arada arkadaşlar arabaya girip şuna çıktığınca şimdi bu adam bindi mi? Bir tane biri bindiği zaman süremiyor arabayı. Ama biz sürebiliyoruz araba kilitliyken niyeyse.
Arabanın
Şimdi eve girelim. Burası botanik bahçe herhalde.
kapısı galiba burası değil. Bence sırayı artık salıncaktan sonra Şeyma'ya verelim.
Şeyma salıncaktan sonra
Bir tane büyük bir salıncak var. Seni oraya götüreceğim.
ben biliyorum. Ondan önce o salıncak gitmeden önce şu araba bende çok var. Arabamızı yine de açalım da. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir hikaye dinledim. Özgüç TV'den. Şimdi o hikayeyi size
Ama biz tabii ki de o kanalın tanıtımını yapmıyoruz. Kendi kanalımızı. Yani söyleyeyim, reklam değil bu.
tanıtıyoruz. Evet, reklam değil bu. Şimdi o Özgüç TV kanalından Roblox oynuyor o. Bahsetmeyeyim ondan. Bir hikaye duydum orada.
Roblox hayatında öldü.
Kardeşim de diyor ki arkadan da duyabildiğiniz mi bilmiyorum. Roblox hayatında öldüm diyor kardeşim. Evet, buradan gidiyorsunuz.
Doğru.
Polis yerine gelin. Bir hikaye duydum ben.
Ama bence fazla gerek yok.
Buradan.
Bir salıncakta sallan, sırayı kardeşine gel ver diyorum.
Evet bakın.
Canım arkadaşım.
Buradan gelelim 2 dakika. Bir hikaye anlatacağım. Şimdi silah sinema salonunda yakınlaşacağız.
Alo, kime diyor?
Tamam, şimdi vereceğim.
İlk defa bu kadar komik ve eğlenceli bir video çekiyoruz galiba arkadaşlar.
Bakın. Evet, şimdi buradan şu odaya girin. Tamam mı?
Girdik mi?
Girdikten sonra bakın burada bir resim var. Ve dur. O tuş yok mu? Şu masanın altında. Evet bakın. Buraya bilmezsiniz belki, bilmiyorum. Polis yerinin o kadar çok yeri var ki. Bakın orada bir insan geziyor. Burası neresi? Aa, buraya gidelim. Bak ben burayı hiç görmedim arkadaşlar. Durun ya. Nasıl çıkacağız? Şimdi hemen gidelim oraya doğru.
Bir salıncakta sallanıp sırayı Şeyma'ya, yani kardeşine ver lütfen.
Vereceğiz.
Canım arkadaşım.
Vereceğim. İlk o dondurmacıyı bulmak istiyorum ama. Şu pembe araba nasıl arkadaşlar?
Ne oldu?
Ay, süremedik arabayı. Arkadaşlar ben geliyorum. 5 dakika bekleyin. Arkadaşlar. Ay arabamız çok güzel.
Geldik geldik.
Şimdi arabamızda o dondurmacıyı arayalım mı? Uy, uy. Gördüğünüz gibi. Aa, arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, şimdi sıra Şeyma'ya geçti. Şeyma oynarken konuşman güzel olur.
Tamam.
Arkadaşlar Şeyma oynarken biz bir şey yapacağız.
Bir araba alacağım. Ben bir araba alacağım. Ve biraz utanıyorum. Neyse gidelim polis arabamızda. Ay. Ay. Ay, bu videomuz bu kadardı. Bye bye.
Bu çalışmıyor mu?
Arkadaşlar Şeyma biraz utandı. Bu yüzden sıra bana geliyor.
Ayşegül'den sonra ben de bir kere oynayayım.
Sonra ben oynamıyorum.
Yanınıza bir tane çocuk almak istiyorum öncelikle ben. Şuraya değil. Çarpıya basalım. Şuradan bir tane çocuk alıyorum. Bakın şurada.
Erkek çocuk alsana.
Kız çocuk aldım. Şöyle çok tatlı. Üstümü değiştirmek istiyorum.
Ay çok tatlı.
Şuradan şekilde geliyorum. Şu tişört yerine Ben böyle daha rahat, biraz daha havalı bir şeyler giymek istiyorum.
Bak ben gördüm.
Bir tane sweatshirt giymeyi düşünüyorum. Burada da biri geldi, kimse.
Sana balta saplıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ayşegül'e balta saplıyor.
Bakın. <laughs> Batik bir tişört buldum.
Arkadaşlar bu arada bakın Ayşegül'e biri balta saplıyor.
Pantolonunu da değiştireceğim. Gördüler onlar.
Nasıl yapıyorsa küçücük bir çocuk.
Evet, çocuk seçmiş bir de karakterini. Şöyle bir de pantolon aldım. Ben böyle gidiyorum küçük çocuğumla. Burada da birileri bir şeyler diyor. Ben İngilizce bilmediğim için ilerliyoruz. Araba alalım bir tane. Bakalım. Ben kaykay tercih edeceğim ya da bakalım başka bir şey var mı? Bunu almak istiyordum ama maalesef hayır. Çocuğu yanımıza alamıyoruz. Bir müzik de açalım arkadan.
Pardon, pardon. Mavi.
Açamıyormuşuz.
Mavi.
Gidiyoruz. Hızla kaykayımızı sürüyoruz.
Mavi. Mavi. Mavi.
Böyle garip garip yollardan gitmek istiyorum ben sizinle birlikte.
Ben böyle oynuyorum.
Şeyma da arkada benim kuşumla oynuyor. Bir ev almak istiyorum. Maalesef alamıyorum.
Ne alacaktın?
Ev alacaktım. Canım arkadaşım Feyza.
Sen niye alamıyorsun?
Galiba kaykay. Bilmem.
Kaykaydan çıkıp dene.
Bakalım.
Kızına bir şey giydirdin mi?
Giydirebiliyor muyum?
Herhalde giydiremiyoruz. Tam bilmiyorum. Ben.
Buradan alınıyor mu? Hayır.
Hayır hayır oradan alınmıyor.
Alınmıyor herhalde.
Şuraya git.
Ha, pardon.
Şurada. Ben de bak.
Şuradan alınabiliyor. Var. Sonra
Alınmıyor arkadaşlar. Bir kere aldığımız için.
motosikleti süreceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar size Ayşegül'le beraber Roblox oynamamızı
Diyor musunuz? Ama biz görüştüğümüz zaman çekebiliriz. Biliyorsunuz korona var. Görüşemiyoruz.
Feyza YouTube kanalından ve
Ayşegül Korkmaz kanalı.
bu kanaldan şey yapabilirsiniz.
Bu hoşuma gitmedi.
Bakabilirsiniz.
Şöyle bu neymiş?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Tekerlekli sandalye.
Ve
O zaman bundan nasıl iniyoruz? İndik. Şimdi sticker aldım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz diyorum sizlere ve videomu şurada duraklatıyorum.